Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle tercihler ve muafiyetler hakkında konuşacağız. Biliyoruz ki hepimiz puanlardan dolayı biraz tedirgin olduk. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemeliyim. Puanlar evet düşmüş olabilir. Ama bizim burada takip etmemiz gereken şey sıralamalar olacak. O yüzden lütfen artık tedirginlikten çıkıp tercihlere biraz odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu tedirginlik bizi yoracaktır arkadaşlar. Hem yoracaktır hem yanlış tercih yapmamıza sebep olacaktır. O yüzden doğru bir şekilde araştırıp tercihlerimize odaklanırsak her zaman daha iyi olacaktır. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eşit ağırlık için konuşmak gerekirse arkadaşlar, biliyorsunuz ki kontenjanlar hukuk için söylüyorum, sınırlı. Sınırlı olduğu için de yine ilk arkadaşlar 2000, 3000 girecek. Yani bu da bu ilk aşamada yani doğru tercih yapan 3000. Çünkü zaten kontenjan 500 kontenjan var ama özel okullara vesaire tercih yapmayan arkadaşlar oluyor. Eğer doğru tercih yaparsanız özel de olsa girme şansınız oluyor. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Pardon. Tercih yaparken dikkat etmemiz gereken şey bizim hem sıralamalar olacak. Bir de bazı ilahiyatçılarda bu özellikle oldu. Yeni açılan okullar oldu ve bazı okulların da kontenjanları, yani bazı okullarda bölümler yeni açıldı. Yani şu an ilk giriş yapacaklar ve taban ve tavan puanı yeni oluşacak. O yüzden arkadaşlar bu bölümü yazsam gelir mi gibi sorular oluyor. Yani bu üniversiteyi yazsam gelir mi, puanım şu gibi sorular oluyor. Bu sorulara genellikle cevap vermemeyi tercih ediyorum. Çünkü sonuç itibariyle oralar yeni açılmış okullar olduğu için arkadaşlar kimin ne tercih edeceğini bilmiyoruz. Ki genellikle kendi bölgesinde yaşayan insanlar oraları tercih edecektir. Yani bunu anlamamız çok zor. Bir de tercih için simülasyon robotları var arkadaşlar. Onlara kesinlikle, yani bana kalırsa onlara kesinlikle bakmayın derim. Çünkü onlar geçen senelere göre ayarlanmış ve normal standartları vermiyor. O yüzden bizim tercih yaparken size söyleyeceğim en iyi şey, tercih yaparken dikkat etmeniz gereken şey sıralamanız olacak arkadaşlar. Bir de hangi okulu hangi sıraya yazma konusuna gelince bana göre yani YKS'de de bu oldu bu sene. Mesela eşit ağırlıktan bahsedeceğim yine. YKS'de psikoloji olsun, PDR, evet iki bölüm de psikoloji de PDR de arkadaşlar bazı üniversitelerde sınıf öğretmenliğinin arkasında kaldı. Ama biz yıllardır biliyoruz ki önce onlar geliyor sonra sınıf öğretmenliği geliyordu ama bu sene tercihler tamamen değişti. Yani bu insanların kişisel tercihiyle de ilgili. O yüzden tercih yaparken hangi okulu istiyorsanız bence onu üste yazmanıza yarar var arkadaşlar. Çünkü puanlamada değişiklikler olabilir. Boş, yeni açılan okullar olsun, onlarda değişiklikler olabilir. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Muafiyet konusuna gelince de üniversiteye arkadaşlar yerleştikten sonra, yani yerleşmeden önce tabii bunu araştırmanızda çok büyük yarar var. Tercihleri yaparken muafiyetler çok önemli. Yani okullar şöyle, okullar aradığınızda net bilgi vermiyorlar. Instagram'dan gelen sorulardan da bunu anlayabiliyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Muafiyetler konusunda yapabileceğiniz en iyi şey okulu arayıp hangi derslerden, kaç dersten muaf oluyoruz değil de, yani çünkü verdikleri cevap şu oluyor. Biz sadece okula alıyoruz, buna kurul karar veriyor diyorlar ve ayrıntılı bilgi vermiyorlar. Ondan dolayı yapacağınız şey şu olacak. Yani kaçtan başlatıyor diye sorduğunuzda ona da yine ayrıntılı bilgi vermiyorlar. Bence yapmanız gereken şey 2019 ve 2018'de kaçtan başlatmışlar? Bunu sorabilirsiniz. Yani çünkü ondan sonra muafiyetler artık sizin hangi bölümü okuduğunuzla, okuduğunuz bölümdeki derslerin kredileriyle gireceğiniz okuldaki derslerin kredileri uyuyor mu ve ders içeriği uyuyor mu? Bununla ilgili oluyor. Muafiyet konusunda dediğim gibi arkadaşlar okulları aradığınızda 2 yıl içerisinde kaçtan başlattıklarını sorarsanız daha doğru olur. Çünkü verdikleri cevap şu oluyor. Yani biz bilmiyoruz, kurul karar veriyor, muafiyetler gerçekleşiyor ama kaçtan başlayacağınız belli olmuyor. Özellikle de yani devlet okulları genellikle birinci sınıftan başlatıyor. Bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Çünkü çok nadir 2'den başlatan bölümler, üniversiteler var. Aslında saymıyorlar yani. Bana göre sayılması lazım. Bir farkı yok diye düşünüyorum. Sonuçta yine bir eğitim fakültesinden alınmış dersler, alınan dersler. Eğer kredileri ve içerikleri uyuyorsa sayılması gerekir. Aslında buna da bir emsal gösterip dava açabiliriz. Şu an tamamen hukukçu kafasıyla düşündüm arkadaşlar. Bunu şu an geliştirdim ama bunun üzerine de biraz eğilmek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi nerede kalmıştık? Nerede kaldık arkadaşlar? Dediğim gibi hani muafiyetlerde yapacağınız şey sizin transkribiniz, ders içerikleriniz. Bunu mezun olduğunuz hangi okullar varsa hepsi için yapabilirsiniz. Mesela nasıl diyeyim, açık öğretim okumuşsunuzdur ayrıyeten. Hukukçular mesela İktisat Fakültesi, işletme, kamu, bunları bitirmişseniz eğer, bunun yanında zaten adaleti okumuş olmanız mecburi. Bunlardaki dersleri de arkadaşlar verebiliyorsunuz. Yani AÖF'ten bitirdiyseniz AÖF'ten ders içeriği alabiliyorsunuz. Ders içeriğini, kredilerini vesaire çıkardığınız zaman kurula özellikle açık bir dilekçe yazdığınız zaman bazen kabul edebiliyorlar. Kabul etmezlerse kredisi ve ders içeriği aynıysa tekrar kurula itiraz edip tekrar bir baskı yaptığınızda bazen arkadaşlar bu baskılar işe yarayabiliyor.
O yüzden muafiyetler konusunda kesinlikle ihmalkar olmayın. Neyse artık bu oldu demeyin. Kesinlikle dilekçelerini yazın ve arkasında durun dilekçelerinizin. O zaman birazcık daha etkili olabiliyor. Sonuçta bunlar oradaki hocaların elinde olan, o kuruldaki hocaların, üyelerin elinde olan bir durum olduğu için değiştirme imkanları olabiliyor arkadaşlar. İşte muafiyetlerle ilgili başka ne sorabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu sorulabiliyor. Yani muaf olup da ben 2'den 3'ten başlayabilir miyim? Dediğim gibi bunu gideceğiniz okullar, yani tercih yapacağınız okulları önce bir listeliyorsunuz arkadaşlar. Ben şuralara şuralara giderim. Sonra okulları arayın. Oradan net bilgi almak çok zor. Gerçekten çok zor. Ama alabildiğiniz en iyi bilgiyi almak için dediğim gibi hangi yıldan başlatıyor sorusunu, hangi sene kaçtan başlattı bunu öğrenebilirsiniz. Kaç dersten muaf oldu sorusu çok yerinde değil. Çünkü dediğim gibi her kişinin, herkesin okuduğu üniversite farklı, herkesin muaf olacağı dersler bundan dolayı farklı olabiliyor. Mesela bazı üniversiteler, Atatürk Üniversitesi'ndeki medeni hukuku kabul ederken arkadaşlar diğer şeyler kabul etmiyor. Yani Anadolu Üniversitesi'ninkini kabul etmeyebiliyor. Bunun da sebebi tamamen derslerin kredisi ve içeriğinin uyumu oluyor. O yüzden dediğim gibi bunlara dikkat edeceğiz ve tek tek hangi ders hangi şey diye sormanın çok bir anlamı yok. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yine muafiyetlerle ilgili olsun, tercihlerle ilgili olsun sorularınız olursa yorum olarak alta yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.